Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Semih. Bugün sizlerle l-drago Destroy'ları karşılaştıracağız arkadaşlar. Sol elimde Hasbro marka, sağ elimde ise Takara Tomy marka l-drago Destroy var. Öncelikle şöyle bir görünüşlerine bakarak kıyaslayabiliriz. Sol tarafta Hasbro'da Facebolt'ta demirde kendinden dövmeli, kendinden boyalı şekilde geliyor. Fakat sağ tarafta Takara Tomy'de ne demirde ne de Facebolt'ta herhangi bir dövme bulunmuyor arkadaşlar. Burada Hasbro bence bir tık ön plana çıkıyor. Kauçuğa bakarsak burada Hasbro'nun kauçuğu tamamen mavi. Herhangi bir renk farklılığı bulunmuyor. Ama Takara Tomy'ye bakarsak burada kırmızı ve mavi olmak üzere iki farklı şekilde ayırmışlar. Bu da animeye uygunluk olarak Takara Tomy'yi bir adım öne taşıyor. Onun dışında performans ucu ve spin track'e gelirsek Hasbro'da gördüğünüz gibi left wing bir spin track var ve performans ucu olarak da L kare F diye yanlış hatırlamıyorsam. Yani Meteor L-Drago'daki performans ucunun aynısı anime ile uyuşmuyor. Çünkü l-drago Destroy'da böyle bir performans ucu yoktu. Ama buraya gelirsek Final Survive performans ucu var Takara Tomy'de. Bu da anime ile birebir uyuşuyor arkadaşlar. Burada yine Takara Tomy bir adım daha öne çıkmış oluyor. Bu şekilde arkadaşlar kıyaslamamız. Birazdan performans kıyaslamasına geçeceğiz. Ama ondan önce bir ağırlıklarını da kıyaslamak istiyorum. Onun için önce tartıyı getirmem lazım. Evet, tartıyı getirdim. İlk olarak Hasbro'yu koyuyorum. 38 gram geldi arkadaşlar. Şimdi Takara Tomy'nin ağırlığına bakalım. Takara Tomy ise 50 gram geldi. Arada 12 gramlık büyük bir fark var arkadaşlar. Bu gram farkı hem performans ucundan hem de demirden kaynaklanıyor arkadaşlar. Burada yani orijinale yakın olan aslında Takara Tomy. Hasbro ise bu serisinde biraz orijinali yani animeyi yakalayamamış maalesef. Ama performans olarak kıyaslayacağız şimdi. Bakalım hangisinin performansı daha güçlü. Şimdi birkaç Beyblade'e karşı kapıştıracağız. Fakat ondan önce videoya like atmadıysanız like atarsanız çok sevinirim. Abone değilseniz de abone olsanız çok iyi olur. Şimdi kapışmalara geçelim. İlk olarak Hasbro'nun kapışmasıyla başlayacağım. Twisted Tempo'ya karşı kapıştıracağım. Bakalım sonuç ne olacak? 2 puan alan kazanacak. Ondan sonra da Takara Tomy ile Twisted Tempo'yu kapıştıracağım. Birinci tur. Oo, Twisted Tempo çok kolay bir şekilde Hasbro l-drago Destroy'u sahanın dışına attı ve 1-0 öne geçti. İkinci tur. Evet, vuruyor ama çok hafif olduğu için Twisted Tempo çok daha güçlü bir performans veriyor. Çünkü l-drago Destroy yani Hasbro olan çok hafif. Şu an biraz hız çalıyor.
Ama yani biliyorsunuz arkadaşlar, hız çalarak White Defense performans gücü olan bir Beyblade'i yenmesi çok zor. Ve Twisted Tempo Hasbro marka L-Drago Destroy'a karşı 2-0 öne geçiyor. Burada l-drago Destroy Hasbro marka olanı çok da iyi bir performans sergileyemedi. Bundan sonra sadece Hasbro ve Takara Tomy diyeceğim arkadaşlar. Çünkü sürekli l-drago Destroy deyince iyice saçmalaşıyor iş. Şimdi Takara Tomy markanın kapışmasına geçiyoruz. Takara Tomy için birinci tur. Güzel bir vuruş. Takara Tomy'nin gücünü biliyoruz arkadaşlar. Çünkü sahadaki çoğu kırığı Takara Tomy marka l-drago Destroy yapmıştı hatırlarsanız. Videoları izleyenler biliyorlar. Sahanın şu şekilde 3 kısmında kırıklar var ve bunları <laughs> tamamen l-drago Destroy yaptı. Ama gördüğünüz gibi daha az çarpışma oldu. Burada Hasbro daha fazla çarpışma yaptı ama gücü yetmediği için güzel bir performans veremedi. Yine hız çalıyor şu an l-drago Destroy. Ama biliyorsunuz ki kazanması çok zor. Ve Tempo Takara Tomy'ye karşı 1-0 öne geçiyor. İkinci tur. Oo. Sağlam vurdu. Takara güzel kombolar yaptı vuruş olarak ama bir şey çıkartamadı maalesef sonuç olarak. Ve sakinleşip ortaya geçti. Zaten Twisted Tempo'yu sahanın dışına atamazlarsa yenmeleri çok zordu. Hasbro markanın sahanın dışına atması da çok zordu. Çünkü ağırlıkları çok farklı Twisted Tempo'yla. Arada neredeyse yani bir 15 gram fark var. Ama Takara markada o kadar fark yok ağırlık olarak. 2 gram mı ne fark var? Ve Twisted Tempo Takara'ya karşı da 2-0 öne geçiyor. Burada iki L-Drago'muz da puan alamadılar. Sıradaki karşılaşmaları Phantom Orion'a karşı yapacağım. İlk olarak Hasbro marka kapışacak. Birinci tur. Güzel vuruşlar. Ama etrafta dönüyor. Yani bunu engelleyebileceğimiz bir yöntem yok. Biraz hız çalacak ama bu da çok geçerli bir hız çalma olmayacak. Phantom Orion'u da hız çalarak yenmesi zor. Bilerek zaten bu çeşit Beyblade'ler seçtim. Hız çalarak kazanamayacakları. O şekilde ayırt edebiliriz çünkü. Ve Phantom Orion 1-0 öne geçiyor. İkinci tur.
Güzel vuruşlar. Güzel vuruşlar. Ama hadi. Ya hafifliğinden kaynaklı sahanın dışına bir türlü atamıyor. Gerçekten Phantom Orion darma duman etti ama bir türlü sahanın dışına çıkartamadı. O da hafif olduğu için. Hasbro yine puan alamayacak gibi görünüyor. Ve Phantom Orion Hasbro'yu 2-0 yeniyor arkadaşlar. Şimdi Takara ile olan kapışmalara geçiyoruz. Takara için birinci tur. Sağlam. Gördün. Oo, Phantom Orion. Çok zor, çok zor şurada tutunmaya çalıştı. Ama sonra l-drago Destroy geldi ve kombosunu tamamladı. Sahanın dışına yolladı Phantom Orion'u. İlk puanı Takara marka aldı. İkinci tur. Oo, l-drago Destroy. Takara marka yine dur artık. Yine sahanın dışına yolluyor. Ve Phantom Orion'u iki turda çok basit şekilde yok etti. Buradan 2-0'lık bir skorla ayrıldı. Ve Hasbro'nun da önüne geçmiş oldu performans açısından. Güzeldi yani, gerçekten tebrik ederim. Üçüncü rakip Beyblade olarak şöyle Fusion Hades'le karşılaştıracağım. Bakalım nasıl performanslar bizi bekliyor. Hasbro için birinci tur. Fusion Hades'te de kauçuk var. Bakalım nasıl bir performans olacak. Güzel bir kapışmaydı başta ama sonra yine etrafta dönmeye başladı. Evet, iyice yaklaştı. Bakalım. Birazcık hız çalmaya çalışacak ama pek de etkili olabileceğini düşünmüyorum. Vurunca biraz hızlanıyor gördüğünüz gibi. Ama yani Hades'in de performans gücü biliyorsunuz geniş. Ve Hades 1-0 öne geçti Hasbro'ya karşı. İkinci tur. L-drago sağlam geldi. Sağlam geldi gelmesine ama sonrasında etrafta dolanmaya başladığı için pek de bir sağlamlığı kalmadı artık. Şimdi ufak vuruşlarla hız çalıyor ama bir önceki turda olduğu gibi yine bu hız çalma durumu ona bir yarar getirmeyecek. Sadece videonun seyir zevkini düşüren vuruşlar yani. Ya gerçekten açık söyleyeceğim. Hani videonun sonundaki yorumlarımı yapayım ben size isterseniz. Demiri gerçekten güzel vuruş anlamında. Fakat yani olmuyor. Bu performans gücüyle olmuyor. Çok fazla etrafta dönüyor. Ve yine kaybetti. Hasbro burada herhangi bir puan çıkaramadı 3. karşılaşmasında da. Takara için birinci tur.
Güzel. Güzel. Fusion Hades'te de kauçuk olduğu için gerçekten saldırıları emebiliyor yani. Gördüğünüz gibi koca L-DRAGO güçlü bir vuruş yapamadı bir türlü. Evet, hız çalıyor şu an. Ama yine hız çalarak kazanması zor. Bundan sonra son bir Beyblade daha var. Ve ondan sonra da zaten videonun sonuna geçmiş oluruz arkadaşlar. Buraya kadar izlerken eğlendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de yorum atarsanız mükemmel olur. Fusion Hades yine 1-0 öne geçti. İkinci tur. Destroy sağlam geldi. Yani başlangıçta sağlam vuruşlar yapıyorlar eyvallah ama sonrasında o sağlam vuruşların devamı maalesef gelmiyor her zaman. Çoğu zaman gelmiyor. Arada geliyor yani. Yine gördüğünüz gibi sıkıcı bir karşılaşma izletti bana. Ben tabii siz o sıkıcı karşılaşmayı izlemeyin diye etrafta boş boş döndüğü yerleri kestim. Ona rağmen yine sıkıcıydı yani. Bundan sonraki kapışmamız sıkıcı olmayacak diye düşünüyorum. Evet, Hades ikinci puanını aldı Takara'ya karşı. Burada Takara da puan alamıyor. Ve dördüncü rakibimize geçiyoruz arkadaşlar. Dördüncü ve son rakibimiz Screw Capricorn. Ben gerçekten sağa ve sola dönen iki atak türünün kapışmalarını çok seviyorum. Ve Capricorn da uzun süre dönebildiği için gerçekten güzel kapışmalar izletebiliyor. Bakalım nasıl bir performans bizi bekleyecek. Hasbro için birinci tur. Güzel vuruş. Gördüğünüz gibi yani gayet eğlenceli geçiyor. Etrafta dönme gibi bir durum da yok. Çünkü ikisi de etrafta dönüyor ve birbirlerini buluyorlar. Evet. Capri çok daha sağlam görünüyor. Tabii L-DRAGO da hız çalabiliyor. Onu da göz ardı etmemek lazım. Bakalım hangisi kazanacak. Ve Capri 1-0 öne geçti Hasbro'ya karşı. İkinci tur. Çok iyi bir vuruş. Oo, Capri. L-Drago'yu, Hasbro L-Drago'yu darma duman ediyor. Ve 2-0 son karşılaşmasında kaybetti. Hasbro L-DRAGO sanırım video boyu herhangi bir puan alamadı rakiplerine karşı. Şimdi Takara'ya geçelim. Takara için birinci tur. Bir siklet farkı var ama bakalım sonuca nasıl yansıyacak.
Yani Beyblade'leri de, L-Drago'ları daha doğrusu hız çalma modunda kullandım. Belki atak modunda kullansam farklı şeyler izleyebilirdik. Ama yani hız çalma moduna yapacak bir şey yok. Şimdi oturup video 20 dakika video baştan çekemem. Capri yine 1-0 öne geçti. İkinci tur. Sağlam vuruşlar. Ve Capri Takara markayı da 2-0 yeniyor. Gerçekten rakip tanımıyor arkadaşlar. Dördüncü karşılaşma, yani videomuzun son karşılaşması da bitti. Artık yorum kısmına geçiyoruz arkadaşlar. L-DRAGO Destroy, Takara marka ve Hasbro marka olmak üzere 2 adet L-DRAGO Destroy'u inceledik. Karşılaştırmamız gerekirse, durduruyorum çünkü çok fazla ses çıkartıyorlar. Karşılaştırmamız gerekirse görüntü olarak bence Hasbro marka daha önde. Fakat şöyle yakınlaştırayım. Fakat performans olarak Takara Tomy marka daha önde yani. Hem ağırlık hem güç olarak daha güçlü Takara Tomy marka. Bence ikisini kombine ederek, yani Hasbro markanın Facebolt'unu ve demirini, Takara Tomy markanın da kauçuğunu ve performans gücünü kullanarak gerçekten çok güzel bir L-DRAGO Destroy elde edebilirsiniz diye düşünüyorum. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Videoyu izlerken eğlendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sıradaki Hasbro ve Takara Tomy marka karşılaştırması hangi Beyblade için olsun? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.